Arkadaşlar bugün neyse ben direkt size geçeyim, ne yapacağımızı öğrenirsiniz ama ilk önce ben malzemeleri alıp hemen geliyorum. Evet, olduğunu bilmiyorsanız bu dizlik, bu da bunlar şöyle takılıyor ve hadi gelin yapalım nasıl kullanıyor diye. İlk önce geliyoruz, bunu görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle içine. Neden bu videoyu çektiğimi sormayın çünkü arkadaşımla beraber maç yapacağız. Evet bakalım böyle olması lazım. Bakın görüyor musunuz? Böyle şuradan içeriye doğru şöyle gelecek. Evet. Şimdi sıra diğerinde. Diğerinde de hemen böyle çevirip yapıyoruz. Ayağımı görmeyin. Ayağımı arkadaşlar. Şimdi diğer şey. Evet, gördüğünüz gibi şu an bu. Tamam, şimdi sıra dizliklerde. Dizlikler aslında buraya takılır diye düşünüyorsunuz ama buraya takılır. Bilmezseniz siz de bir yardımcı olalım dedim. Bakın işte geliyor. Burayı görüyor musunuz? Şöyle böyle yerleştirin. Ben azıcık zor olduğu için yapıyorum. Ama siz yapabilirseniz yapın. Şöyle şöyle yapın. Aha. Bak şu an birinci cırt cırtını tamamladım. Şimdi sıra ikincisinde. İkincisi yanlış bir yere takılmış. Çünkü ikincisi çok daha kolay. Neden? Çünkü bir tane taktığın için bakın şu an tam gördüğünüz gibi böyle bu hadi takacağım. Şimdi geliyoruz ikinci dizliğe. Arkadaşlar bu arada bunu nasıl yaptığımı sormayın. Burayı görüyorsunuz ya. Buradan şöyle içine kaplayıp şuradaki cırt cırta bağlıyorsunuz. Bunu eğer yapamadıysanız bu videoyu hemen izleyin.
Dur, yapamıyorum. Bu diğeri nerede? Ah, burada. Yapayım. Ah. Diğeri bağlı mıymış lan? Aynen öyle bağlıymış ama ben bunu tam bağlayacağım. Dur lan. Çıkart şunu. Ah. Şimdi şöyle. Bu arada bunu kayarken de deneyebilir misiniz? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Ama ilk önce bunları düzgün bir şey olması lazım. Gördüğünüz gibi. Al. Şimdi sıra diğerine. Orada birisi yastık, birisi demir. Ama demir böyle yastık olduğu için çok rahat. Bakın. Şu an görüyor musunuz onu? Şimdi hadi gidip geçiyorum. Hadi. Ay, şimdi şöyle bir yapabilirsem. İnşallah böyle görebilirsiniz. Şimdi görebilirsiniz ve kayıyor. Şimdi gördünüz mü? Gördünüz mü lan? Sanıyordum mu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Öptüm sizi.